Merhaba sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Ay burcu koç olan sevgili değerli dostlarım. Doğuşhane kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun efendim. Bugünkü açılımımızda aklınızdaki kişinin bilinçaltına doğru mistik bir yolculuğa çıkacağız sevgili dostlar. Onun farkında olmadan sakladığı, belki kendine bile itiraf edemediği düşüncelerine tarotun ışığıyla keşfedeceğiz sevgili dostlar. Hazırsanız sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın. Hep beraber açılımımıza başlayalım efendim. Evet, ilk önce tabii ki de mevcut enerjilerinden başlayacağız. Aklınızdaki kişinin tam da şu anda an itibariyle neler yapıyor, nelerle uğraşıyor buna bakacağız. Ondan sonra da sorumuzu soracağız sevgili dostlar. Evet efendim, zamansız zamana bir açılım, bu açılım abonelerime, abone olacak olan, etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle. Hadi bakalım, sizler de hazırsanız aklınızdaki kişiyle başlayalım mevcut enerjileriyle. Bismillah diyelim ve ilk kartımız gelsin bakalım. Korkular dedi. Evet. Hırs yapma. Vicdan ve merhamet detaylandıracağız efendim. Bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz doğum haritası olur, ilişki analiz haritası sevgili dostlar, bir yıllık öngörü, tarot açılımı isterseniz 551 873 2073 nolu telefondan WhatsApp yoluyla bana ulaşabilirsiniz efendim. Evet, aklınızdaki kişiyle devam ediyoruz. Şu anda mevcut enerjileri neler, nelerle uğraşıyor aklınızdaki kişi, buna bakıyoruz sevgili koçlar. Evet. Şimdi korkularla geldi aklınızdaki kişi. Yüzleşmekten korkuyor olabilir sevgili dostlar bu kişi. Hayatında net olmayan durumlar varsa bunlardan korkuyor olabilir. Gizli kalmış durumlar açığa çıkmış olabilir. Malum tutulmalardan geçiyoruz sevgili dostlar. Öte yandan bir şeyleri hırs yapmış bu kişi. Bu kişi hırslı bir kişilik olabilir yine öte yandan sevgili dostlar. Ama hırs yaptığıyla alakalı, hırsıyla alakalı olabilir. Vicdan ve merhamet dedi. Yani bir vicdan azabı içerisinde öte yandan bu kişi. Bir pişmanlığı olabilir, keşkeler olabilir bu kişinin hayatında. Yanlış seçimler yaptım diyor. Bakın burada sevgili koçlar. Yanlış seçimler, hırslarım yüzünden yanlış seçimler yaptım diyor. O yüzden korkuları var bu kişinin. Belki kaybetme korkusu da olabilir sevgili koçlar. Ve şu anda yol ayrımında olduğunu belirtti bize. Malum yine dönüm noktasındayız bu tutulmalardan dolayı kader devrede sevgili dostlar. Çok dalgın, çok düşünceli, yol ayrımında ne yapacağını bilemiyor. Düşünüyor sevgili dostlar. Çok fazla düşünceler içerisinde. Aynı zamanda burada sevilme ihtiyacıyla geldi. Bu kişi şu anda sevilmeye çok ihtiyaç duyuyor. Şefkate çok ihtiyaç duyduğunu belirtti bize yine. Öte yandan kendini bulma, ruhsal bir arayış içerisinde de olduğunu söylüyor sevgili dostlar. Bir yandan da tutku ve ihtiras çalıştırdığı bir kişi olduğundan bahsetti. Şu andaki mevcut enerjilerinde sevgili dostlar. Evet efendim, mevcut enerjileri bu şekilde geldi aklınızdaki kişinin. Şimdi sorumuzu soralım. Sizinle ilgili bilinçaltına bakıyoruz sevgili dostlar. Aklınızdaki kişinin sizinle ilgili düşüncelerine bakıyoruz. Tam da şu anda an itibariyle. Hadi bakalım, sizler de aklınızdaki kişiye odaklanın efendim. Hep beraber açılımımıza başlayalım. Kartlarımızı güzelce karıştıralım sizler için. Aklınızdaki kişinin bilinçaltına soruyoruz. Sizinle ilgili düşüncelerine sevgili dostlar. Hadi bakalım, bismillah. İlk kartımız gelsin dedik ve tılsım altılısıyla geldi. Evet, sizinle ilgili bilinçaltında düşüncelerine bakıyoruz. Bakın, aşıklar kartını verdi. Detaylandıracağız. Büyücü kartı dedi. Joker. Kupa altılısı. Kupa prensi. Yıkılan kule ve kılıç üçlüsüyle geldi. Evet.
Şimdi sevgili dostlar, bilinçaltı hem kendi düşünceleri bunu akseder bize, hem de kendisinin bile farkında olmadığı düşünceler vardır. Bilinçaltımız bu şekilde çalışır sevgili dostlar. Hatırlatır bize zaman zaman sık sık bizim bile farkında olmadığımız durumları, düşünceleri yaşadığımız durumlardan dolayı tetiklenir ve hatırlatır bize. Şimdi hep beraber tarotla bunlara ışık tutacağız sizler için. Tılsım altılısıyla geldi. Bir kere bu kişi bilinçaltında sizin çok iyi niyetli bir insan olduğunuzdan bahsediyor. Çok paylaşımcı olduğunuzdan bahsediyor. Başka insanlara da yardımcı olduğunuzdan bahsediyor aslına baktığımızda. Öte yandan burada tılsım ikilisiyle aranızda parayla alakalı bazı mevzular olmuş olabilir sevgili dostlar burada. Ya da sizin rutininizde, yani sizin çok yetenekli olduğunuzu, aynı anda birçok şeyi başarabildiğinizi, yapabildiğinizden de bahsediyor olabilir. Bilinçaltında bunlar kodlu sevgili dostlar sizinle alakalı ve aşıklar kartını verdi. Yani bu aşıklar kartı sevgili dostlar ilahi bir aşktan bahseder bize. Bir kere sizin yaşadığınız aşkın ilahi olduğunu, saf olduğunu ve gerçekten aranızda inanılmaz güçlü bir bağ olduğunu, bu bağın çok kuvvetli olduğunu, bitmediğini, her daim ne yaşarsanız yaşayın birbirinizi hissettiğinizden de bahseder. Bu aşkın gerçek olduğunu da söylüyor bize sevgili dostlar. Öte yandan sizin çok yetenekli bir insan olduğunuzu da söylüyor. Bakın bilinçaltı düşünceleri bu şekilde çalışıyor sizinle ilgili. Çok yeteneklisiniz. Yani bir şeye yeteneğiniz yok. Birden fazla birçok şeye yeteneğiniz olduğunu, aynı zamanda altıncı hissinizin, sezgilerinizin inanılmaz kuvvetli olduğunu söylüyor bize burada. Sizinle ilgili düşüncelerinde sevgili dostlar bu kişi. Öte yandan burada kupa altılısıyla sizi çok fazla özlediğini de söylüyor bize. Bu kişi sürekli sizi özlüyor. Bilinçaltı şu anda bu kişinin sizinle ilgili yaşadığınız mutlu günleri, güzel günleri hatırlatıyor sevgili dostlar. Bununla alakalı bir sürü işaretler alıyor, tetikliyor. Sizinle ilgili yaşanan güzel günleri tetikliyor şu andaki yaşadığı hayatta sevgili dostlar. O yüzden de özleme enerjisi çalışıyor bu kişinin bilinçaltında.
Ve bu tetiklemeyle de birlikte aslında burada kupa prensiyle size gelme isteği, arzusu tetikleniyor. Bilinçaltında bu şekilde çalışıyor ve çok samimi gelmek isteyen birisi var burada size bilinçaltında. İnanılmaz samimi duygular, dürüst bir şekilde size gelmek istiyor. Çünkü duyguları hala var sevgili dostlar. Düşünceler bu şekilde çalışıyor. Gelmek isteyen ve dürüstçe size bir şeyleri anlatmak isteyen enerjiler tetikleniyor. Fakat burada gördüğünüz gibi yıkılan kuleyle siz aniden gelişen bir durumdan dolayı şu anda bulunduğunuz durumdasınız. Yani bir yıkım yaşamışsınız. Ya da bu kişi aniden size bir yıkım yaşatmış. Sizin hiç beklemediğiniz bir şekilde size bir yıkım yaşatmış olabilir. Ya da ikinizin de beklemediği bir durum gelişmiş. Bundan dolayı şu andaki durumdasınız. Ve diyor ki evet bu yaşandı, üçüncü kişiler girdi araya diyor. Bakın bilinçaltı bu şekilde bu kişinin. Bu üçüncü kişileri tercih etmiş olabilir bu kişi. Bu üçüncü kişiler yüzünden çok fazla acı çekilmiş. İki tarafta acı çekmiş olabilir ya da sizin kalbinizi çok fazla kırmış olabilir. Bundan bahsediyor. Yani bilinçaltı bu şekilde çalışıyor size karşı, fakat gelmek istese de bunları nasıl telafi edeceğini bilmiyor bu kişi. O yüzden sevgili dostlar hala kalp kırıklıkları mevcut enerjisinde bu kişinin hala bir tarafı sızlıyor size karşı. Zaten mevcut enerjilerinde de ne vardı efendim? Bir pişmanlık vardı. Bir yol ayrımında vardı. Vicdan azabı vardı. Muhtemelen enerjiler bu şekilde çalışıyor. Çünkü dönüm noktasındayız. Gökyüzünde biliyorsunuz tutulmalar mevcut. Dönüm noktasındayız. İlahi adalet devrede sevgili dostlar. Bu kişiyi bu şekilde çalıştırıyor enerjileri. O yüzden de bilinç altında hala bunlar var. Nasıl telafi edeceğini bilemiyor. Bu kişi kendi ruhsal, içsel dünyasına da çekilmişti biliyorsunuz. Sizinle de ilgili bunlar mevcut. O yüzden size nasıl geleceğini, nasıl yapacağını bilemiyor. Ama gelmek isteyen enerjilerde geldi sevgili dostlar. Bilinçaltı sizinle ilgili bu şekilde çalışıyor. Düşünceler bu şekilde geldi sevgili koçlar. Evet efendim.
Açılımınız bu şekilde geldi. Peki aklınızdaki kişi tam da şu anda an itibariyle soruyoruz sevgili dostlar. Karşınızda olsa size ne söylemek istermiş? Şimdi buna bakalım. Hadi bakalım, Bismillah diyelim. Seni benden uzaklaştıran, ayırmaya çalışanların sözüne kulak asma. Onları duyma, gönlünün sesini duy diyor. Evet, bilinç altında üçüncü kişilerden bahsetmiştim. Belki de bu üçüncü kişiler sizin tarafınızdan da olabilir. Eğer böyle bir durum varsa bu mesaj size sevgili dostlar. Bir kart daha alıyoruz. Aramızda engel teşkil eden tüm durumlardan, kişilerden arınacağım. Günün sonunda anladım ki benim senden başka kimsem yok. Ailem sensin dedi. Bakın, kendi mevcut enerjilerinde zaten farkındalıkları vardı, yol ayrımı vardı, öyle değil mi sevgili dostlar? Bir kart daha alalım efendim yine sizler için. Sana ulaşamadığımda kafamda bir sürü senaryo yazıyorum. Üstelik bunlara inanıyorum da. Biliyorum belki de olmadık yere evham yapıyorum. Ancak buna engel olamıyorum diyor. Tasalanıyor. Korku vardı arkadaşlar. Hatırlıyor musunuz mevcut enerjilerinde? Ne demiştik? Belki de birini kaybetmekten korkuyor demiştik. Bu kişi çok fazla korku çalıştırıyor. Sizi kaybetmekten korkuyor olabilir, endişeleniyor, tasalanıyor, senaryolar yazıyor ve bu senaryolara da inanan bir aklınızdaki kişi var sevgili koçlar. Evet efendim, sizin için açılımımız bu yönde geldi sevgili dostlar. Kolektife şifa olsun efendim. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız, etkileşim bırakmanız yeterli olacak sevgili dostlar. Yolunuz sevgiyle, kalbiniz huzurla dolsun diyorum. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın sevgili koçlar.